Herkese merhaba millet, ben Alicem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar nasıl Minecraft'ta premium hesap bedava alınır Fre-gg hilesini göstereceğim. Bu yöntemi yaparak arkadaş, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ee, şimdi ilk Google'ı açıyoruz. Şunu kapatalım. Nerede lan Google? Şu tarafa alalım ki aynen açılsın. Buraya Fre-gg yazıyoruz. Hmm, yenileyelim. Evet. Karşınıza böyle bir şey geliyor değil mi? Benim şu an on üç tane şeyim var. Bir tane points. Bunu şuradan kopyalıyoruz. Şu link kopyalıyoruz. Sonra ee, <clears throat> Translate açıyoruz. Google Translate. Aynen. Linki vereceğim. Burayı Türkçe yapıyoruz. Burayı da İngilizce yapıyoruz. Buraya yazdığınız link kopyalıyoruz. Yok dur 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 dur. Şunu şunu alıyoruz. Aynen. Ve şurada mavi çıkan yere basıyoruz. <clears throat> Böyle bir şey geldi. Ve burada hepsi oluyor arkadaşlar. Bakın yirmi points'lik her şey oluyor. Şuraya kadar. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadarlık. Umarım videom sizin işinize yaramıştır. Şimdilik benden bu kadarlık. Hepinize bay bay.